Bir şeyler söyleyecek misin? Bir şey yok ki. De, de söylenebilir yani. Bir şey söylenemez. Bu hayatta feyz almanız gereken olaylardan bir tanesi. Vaktinizi değerini bilmeniz gereken olaylardan da bir tanesi. Yani ben bu tarz olaylara fazla şeyim. Siz söyleyin.
Aşina.
Aşinayım. Yani ben elimden geldiği kadarıyla o gün bir şeyleri de yapmaya çalışıyorum. O gün çok çok şey bir gündü yani. Harbiden boktan bir gündü.
İ- İğrenç bir gündü gerçekten ya.
Ben boktan bir gündü. Evet, boktan bir gündü. Yani o gün inanılmaz boktan bir gündü. Öyle söyleyeyim size. Yani ee, ben bütün partların az çok ne nasıl olabileceğini düşünüyordum. Ama bir yandan şey sıkıntıydı mesela. Atay'ı da ben zaten bir yerde şey yapmaya çalıştım. Susturmaya çalıştım. Kanka boş ver, siktir et, millet yapıyor yani, yapabilecek bir şey yok buna. Oradaki mesela şeylere tutuluydu. Biz mesela ya bir tayfa vardı ki harbiden e, belki de ama çocukların yaşları küçüktü yani, anlatabildim mi? Adamlar seviyor ediyor. Gelmiştir, en önde olmaya çalışıyordu. Ya da e, biz mesela toprak atma e, esnasında ve veyahut da buna benzer esnaların hiçbirinde orada gerideydik, geri plandaydık. Ben zaten e, bizimkiler diğer taraftaydık biz de. Ama giremiyorduk. Oraya girilme ya da aileye bir anlayış yoktu. Ben onu söyleyeyim. Ha bundan önceki cenazelerde de katıldığım ya da en yakınlarımı gömdüğüm zamanda da aynı muhabbetin tam olarak aynısını gördüm. Orada bunu kimse organizasyonunu yapamaz. Etraftaki insanlar da gelince en önde olmaya çalışır. Birileri gözükmeye çalışır. Birileri onu yapmaya çalışır, bunu yapmaya çalışır. Ama mesela toprak atma esnasında kimseyi en önde görmemişsinizdir. Bizim tayfadan. Yayıncı tayfasından kimseyi en önde görmemişsinizdir. En içte görmemişsinizdir. Çünkü oradaki bir kitle vardı ki biz orada olalım, önde olalım, resim çekelim, fotoğraf çekelim algoritmasındaydı. Yapabilecek bir şey yok. Herkes orada bir acı şeyini yaşıyor. Ee, ondan dolayı bu, bu tarz olaylara yapabilecek bir şey yok. Orada durup da e, saygıyı da öğretemezsin kimseye. Bunu da ayarlayamazsın. Ee, ama herkes e, elinden geldiği kadarıyla, ben, Ebo da aynı şekilde, Sercan da aynı şekilde, çocuklar hepsi gayet dik bir şekilde durdular. Gayet düzgün bir şekilde hareket ettiler. Yani olması gerektiği gibi yönettiler o günü. Biz de aynı şekilde öyle. Ee, öyle olması gerekiyordu ama etrafta dediğim gibi yani orada paylaşıldıktan sonra cenaze yerinde, yani namaz kılma esnasında bile biz sıkıntı oldu aslında namaz kılma yerinde de ama biz elimizden geldiği kadarıyla olduğumuz yerleri düzeltmeye çalıştık. Ee, abi seni zaten videolarda hiç görmedim, bir tane de gördüm. Abi çok önde olmanın manası yok ki arkadaşlar. Çok önde olunca o insan geri gelmiyor. Yani odağı ee, üzerimize çekmemizin manası yok. Öyle bir şey niye yapalım? Öyle bir şey olmaması gerekiyor zaten. Anlatabildim mi? Ben elimden geldiği kadarıyla bizimkileri e, ayakta tutmaya çalıştım. That's fucking all. Bu yani. Burada bu tarz muhabbetler oldu. Ama Abi bir de çiçek olayını da söyler misin? beş altı kişi yazmış. Neydi çiçek göndermedik falan. Sen what the fuck is that bro? Bunu kim dert etti? Bunu kim dert etti amına koyayım ya? Bu daşşak mı geçiyor sana? Bunu kim söyledi? Toplulukta siktir edin, banlayın onları. Gank'te mi ya? Atın baba gank'ten. Oğlum çiçek yollama ne la? Kafayı mı yediniz siz? Ne yapalım? S iki J P'nin S iki J Esports yazıp çiçek mi yollayalım? Ne? Nasıl yani? Oğlum bunu düşünebilecek bir I Q seviyemizin olduğunu mu düşündünüz siz? Ben zaten gittim bizim bizimkileri temsil etmeye. Zaten ben oradaydım. Çelenk yollayınca benim kendi elimle gömdüğüm altı kişi, yedi tane en yakın arkadaşım oldu. yedisinde de hiçbir zaman aa bu, bu çiçek yolladı, bu mu çelenk yolladı tribine girmedim. Ailesiyle de otururken böyle bir şey konuşulmadı. Böyle bir atanlar atsın, çelenk yollayanlar yollasın, gelemeyenler edemeyenler uzaktan yollayabilir. Ben hatta P U B G Mobile Türkiye'nin çelenkini gördüm. Ne alaka lan dedim P U B G Mobile Türkiye. Ama dedim helal olsun. En azından bir şeyi düşünmüşler de yapmışlar dedim. Bu sadece bunu söylediğim şey. Bu tarz olaylara takılmayın baba. Bu tarz olaylara takılmalık bir herhangi bir muhabbet yok ki. Yani ben biz orada e, vardı üç beş tane çocuk, belki daha fazla çocuk vardı. Yok işte Barış abi, yok işte Ferit abi, yok işte Tuğkan abi, yok abi bu abi diye böyle etrafta foto çekilmek ya da ne bileyim böyle video açıp ben gördükçe diyordum oğlum kapatın lan şu şeyleri. Telefonları kapatın amına koyayım yani. Gerek yok. Ama biz, ben elimle geldiği kadarıyla zaten biz bir tarafta durmaya çalıştık. Doh'laydım zaten ben o gün. Doh, ben, biz gittik önce. Ondan sonra işte Necati ile Mito geldi. Biz ayrı bir araç ayarlamıştık. Önden gittik. Ondan sonra onlar katıldı. Öyle öyle yani sürekli hep e, cami esnasında da e, toprak attığımız mezarlık esnasında tekrar eve gittiğimiz esnada da e, elimizden geldiği kadarıyla orada durmaya çalıştık. Bize de bu yakışır. E, yani Jrokez için zaten bu yakışır. Ama bunun daha üstünü yapmanın ya da daha önde durmanın bir manası yok. Gerçekten hiç manası yok. Şey muhabbeti bana düşmez belki bunu söylemek. Belki benim bunun için sikedebilirsiniz. Umurumda da değil ama kim bilmiyorum, o Eldorado mudur, Eldorado mudur nedir? İnsanlar yayını kapatmak zorunda değil arkadaşlar. Ama bir tayfa var bu olayı abarttı ve şu yayını kapatacaksın, şunun yayını git, onun yayını kapatacaksın. What the fuck oğlum lan lan. Yani birisi bunu prime döndürüp birisi bunun için bunu e, kullanarak hareket ediyorsa zaten siktirsin gitsin. Benim buna hiçbir şey diyebileceğim bir şey yok. Ama bir tayfa var ki Linç Squad gibi her şeye hadi şunu gidip sikelim, hadi gidip şunun böyle yapalım, hadi gidip şunu batıralım, hadi gidip şunu. Bunu yapmanıza gerek yok arkadaşlar. Bu artık ilgiyi başka bir yere göndermek oluyor. Anlatabildim mi? Bu ilgiyi başka bir yere göndermek oluyor. Yani oğlum sen sevdiğin bir insanı kaybettiğin zaman, senden olan bir insanı kaybettiğin zaman senin acın farklı bir acı olması lazım. Başkasının olduğu bir olayı linçlemek bu acını dindirmez. Buna benzer çok saçmalayan insan oldu. Tehditler dönmüş, bir şeyler olmuş. Oğlum size ne?
Ben tanıyordum Jrokez'i. Ben beş senedir iki bin yirmiden beri tanıyorum ben Jrokez'i. Konuşmam falan fistan. beş senedir var benim arkadaşlığım onunla ama yani arkadaşlığı olmayan bir insan, tanımayan bir insan ya da herhangi bir ortamında olmayan bir insan başsağlığı diler. Tabii ki for funny takılmaz bence. Takılamaz çünkü canı sıkılır. İnsan olanın canı sıkılır çünkü. Vicdanı olan insanın kendi meslek arkadaşı da olsa tanımasa bile bir insanın, özellikle de bu kadar sevilen bir insanın ve bizim o gün hepimizin ortak noktada buluştuğumuz bir olay vardı. Herkes arası iyi olan tek yayıncıydı. Herkes arası iyi olan tek yayıncıydı bu arada. Tek kişiydi ha. Herkes arası iyi olan. Yok. Araştırsanız da bulamazsınız. Kötü olan birisini asla bulamazsınız o kişinin. Böyle bir insanın kayb- kaybından dolayı zaten herkes oradaydı. Herkesin o yani küsler bile yan yanaydı. O bile oradaydı. Şu bile buradaydı. Bla bla da. Ama durup şeyi gidip milleti linçlemenizin ya da buna benzer muhabbetlerin bence gereği yoktu. Tabii gene iyilerini biliriz. Ben Twitter'ı kullanmak istemiyorum artık, açıkça söylemek istiyorum. Twitter'da çünkü çok ayrı bir kargaşa var şu an. Insta daha beter. Herkes girip birilerini... Oğlum isterse bin kişiyi linçleyin. Bin birincide gene Jrokez oradan kalkıp gelmeyecek. Bunu ben size söyleyeyim. Veyahut da sizin bu yaptığınız olaydan dolayı helal olsun ya, bakın benim izleyicilerim diğer taraftan. Baksana milleti böyle. Oğlum yap, vallahi yapılan şey yanlış. Bence yapılan şey çok yanlış. Tanımayan insan başsağlığı diler. For fun eğlenmez. Eğlenemez zaten. Çünkü canı sıkkındır. Anlatabildim mi? Vakit geçmez, o olmaz. Chat'teki insanlara canı sıkılır bir şekilde. Ama daha üstünü bence yapmamak lazımdı. Ama olay çığırından çıktı. Olay Twitter'lara düştü. Yok onu tehdit etmiş. Yok onu bunu yapmış. Bir tanesi çıkıp diyor ki gereksiz. Mesela onu da gördüm. Bir tanesi çıkıp şey demiş. Ne dedi? Önüme kesti düştü. Bizi orada birisi mi gösterdi bize? Sevmezdim mi? Kavgalı mıydım? Sevmezdim ama başı sağ olsun üzüldüm falan demiş. Sevmezdim infosunu niye veriyorsun amk? Geç işte. Baş sağlığı dile geç. Sevmezdim de. Ama çok da millet de zaten meraklıydı seni sevmene anasını satayım. Ya da bunu dert eden kimse yoktu zaten bizde. Anlatabiliyor muyum? Bunu, bunu dert eden kimse yoktu. Öyle söyleyeyim. Yani bizim orada en azından oradaki yayıncı bariyasında bir kişi bile sosyal medyayı dert etmedi. Sosyal medyada kim ne dedi? O bu bunu demiş, şu yayını kapatmamış. Kimsenin derdi böyle bir şey değildi. Çünkü oradaki asıl olan dert birisinin kaybı. Ve orada bizim üzerimize düşen şekilde e, orayı geçirmemiz gerekiyordu ve bunu yaptık. Bunu geçirdik. Anlatabildim mi? Yunus teşekkür ederim aboneliğin için. Ama yani yok o primciymiş, yok oymuş, yok bu muymuş falan fistan. Bu bu tarz bu tarz olaylara e, çok girmemek lazım.
Bence. Ama e, böyle bir böyle bir muhabbet. Ender Altıncay için teşekkür ederim. Ya herkes kendine herkes kendine yakışanı yapar ama e,
Bilmiyorum. Saygısızlık geliyor bana çoğu şey ya.
ya öyledir zaten. Öyledir. Ya burada e, ben elimden geldiği kadarıyla işte şeyi de e, siz söyleyin. Ebo'yla da sürekli bir şekilde konuşuyorum. Ebo biraz yalnız kalma taraftarını ilerletmeye e, çağrıştırıyor. Yalnız kalayım. Ben elimden geldiği kadarıyla Ebo'ya baya baya yazıyorum sürekli. Sercan da aynı şekilde. Herkes bir şekilde kendisini kafasını toparlamaya çalışıyor. Yani nerede eski kredi desteği spamlamanın ne manası var amına koyayım. Şurada farklı bir muhabbet konuşuyoruz be. Ya şu farklı muhabbeti yapan herkesi banlayacağım ha şimdi. Beyin olsun ya bu, bu ne amına koyayım, şurada ne konuşuyoruz? Bana birisi ne yazıyor bak, daha da spam ediyor. Durun da bir. Bir daha yazarsa ban atacağım. Ama dediğim gibi yani e, Lynch Squad tayfasına katılmanın hiç manası yok bu tarz olaylara. Ama e, herkes yavaş yavaş toplayıp bence e, oradaki yayın e, açan o, o tayfanın da bence tatlı tatlı geri bir şekilde bir şeyleri ilerletmesi lazım ama herkesin bir acı eşiği farklıdır. Herkes farklı bir şekilde kafasını dağıtabiliyor. Zaman iyi gelir. Zaman bir şeyleri en azından dindirir. Ailesi hariç. Yani e, benim en azından kaybettiğim bütün insanların ailesine baktığımda böyledir. Yani biz No Pain'de de mesela ilk günün acısı yok bizde biliyorsunuz. Ama tabii No Pain de aynı şekilde bizim için çok fazla e, beni güldüren ve bizde iyi anısı olan bir insandı. E, ama ailesinin yerinde olmak istemezsiniz arkadaşlar. Yani bizde bir şeyler diner ama evlat acısı çok farklı bir davadır. Sadece bu insanların bunu bu olayına çok e, tuz basmamak lazım. Acılarını çok tuz basmamak lazım. Zaman her şeyin ilacıdır. Alışıyorsun, bir şekilde alışıyorsun. Geçmez dediğin ne varsa emin olun geçiyor. Üzerine bir farklı bir olay daha ekleniyor. Ama e, yok o orada gelemeyen olabilir, o olabilir, bu olabilir. Bu tarz olaylara çok takılmamak lazım. Boş verin oğlum. Duanızı edin geçin. Anlatabildim mi? Vallahi duanızı edin geçin. Ben beni orada en çok mutlu eden şeylerden bir tanesi şu oldu. Böyle bir dört beş tane bir çocuk vardı. Ben kimdeydim o an? Baranlarla mıydık? Neydik? Arabaya bindik işte eve gidecektik.
Bu dört beş tane çocuk gelip bize şey dedi. Mersinliydi galiba, oralıydı çocuklar. Abi dedi e, biz merak etmeyin dedi. Biz hepiniz için sürekli işte bu şey mezarlığa girip haftada bir, ayda bir gelip işte dua edeceğiz sizin için de. Biz buraya geliyoruz. Onlar bayağı üzgün bir şekilde bunu söylüyorlardı. Yani biz de böyle bir iletişim kursunlar diye değil bu arada. Ee, baştan beri gördüğüm çocuklardı. Çocuklardı yani ama on beş yaşında falan çocuklardı bu arada. Yemin ediyorum on dört on beş yaşındaydı o çocuklar. Biz geleceğiz abi elimizden geldiği kadarıyla. Burada sizin yerinize gelemeyenler için duamızı edeceğiz falan. Çok tatlı olaylardı bunlar ve buna benzer böyle beş altı tane çocuk vardı. Ve o çocuklar da mesela toprağa atarak en önde de durmuyordu. Hiçbir şey de yapmıyordu. Ve ya çok garip bir gündü ya. Yani zaten sıcak yetmiş beş dereceydi. Belki de o gün sıcak çok daha fazla kafamıza vuruyordu. Hiç fikrim yok. Ee, ama yani arkadaş baryası olarak bence Jrokez çok şanslı bir insandı. Ee, çünkü bütün arkadaşları o gün gayet dik bir şekilde durdu ve dik bir şekilde üzerimize düşeni yaptık. Herkes orayı bence güzel bir şekilde geçirdi. Daha kötüsü olabilirdi. Birileri feryat etti, bizimkiler de feryat edip yıkılabilirdi. Bunu yapmak, ben yapmamaları için zaten sürekli dürtüyordum. Daha dik, daha dik, daha dik, daha dik. Dik durmak gerekiyor arkadaşlar böyle şeylere çünkü. Ben en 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 yakınımı yani e, suyu bile aynı bardakta içtim, yemeği bile aynı bar- bardakta paylaştım. Aynı tabakta paylaştığım insanı kaybettiğimde de tek öğrendiğim şey dik durman gerekti o gün. Çünkü diğerleri düşüyor ve birinin orada orayı kaldırması gerekiyor. Ben Erhan'da öğrendim bunu. Gerisini de öyle götürüyorum. Ya bana çok dediğim gibi yani bu ölüm haberleri bana çok koymuyor. Ciddi anlamda her koymuyor dediğimde, her gittiğimde aileyi görünce beynim yanıyor sadece. Ee, öyle. Yani her zaman bir acının daha büyüğü vardır. Öyle denilir. Oğlum şu nasıldı, bu nasıldı falan muhabbetini geçin yani. Herkes kötüydü. İyi olan bir kişi yoktu yani öyle gülüp edilen. Herkes üzerine düşen şekilde davrandı. Yani hiçbirisi orada ben şov olsun diye orada olan bir yayıncı yoktu bu arada. Ben o art niyetli düşünmedim daha doğrusu. Yoktu yani. Herkes vardı. Kimi kimi soruyorsanız vardı yani. Ramus da vardı. E, Güreş de vardı. İşte Hazreti Yasuos da vardı. Jahus da vardı. Purple da vardı. Herkes vardı. Purple biraz o da fena duruktu. Ama vardı yani herkes. Alkış niye atıyoruz oğlum? Alkış ne alaka?
Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Yani
Allah rahmet eylesin.
tekrardan Allah rahmet eylesin. Ama ee, Jahrein bile var dediğin ne oğlum? Jahrein zaten olması gereken insanlardan bir tanesi. Oğlum siz, siz insanları yayın camiasında gördüğünüz gibi insanları düşünmeyin ya. Yayın camiasında harbiden gördüğünüz gibi düşünmeyin. Şaho gerçekten Playsel'inde çok konuştuğunda, oturduğunda çok iyi bir insan bu arada. Belki sevmeyebilirsin, belki şu olabilir, o olabilir, bu olabilir. Gayet çok ben memleketlim olduğundan ya da ona benzer muhabbetinden değil. Gayet hepsi ee, şeydir yani, hepsi güzel insanlar. Anlatabildim mi? Kimseyi sevmiyor olabilir, size olabilir, bu olabilir ama hepsi özünde çok güzel insanlardır. Yani adamın bir tanesi durmuş adama etiketlemiş. Sen Müslüman değilsin bla bla ya. Tokadı vuracaksın, bayıltacaksın anasını satayım. Yani anladın ne alaka amk. Niyet önemli buradaki olay. İçinizdeki olay, olay önemli yani, anlatabildim mi? Bunlar önemli yani, başka başka önemli olan hiçbir şey yok.
Tüm mevzu o.
Bu tarz olaylarda. En büyük örneği Yasuo. Yasuo'nun sen şey olduğunu biliyor musun? Kur'an'ı böyle bir on kere falan bitirdiğini. Bilmiyorsundur büyük ihtimalle. Ben söyleyeyim dedim öylesine. Di- dinli bir çocuk bu arada. Normalde çok dinli bir çocuk. Özelini bilmiyorsunuz sadece. Kişi, kişi, kişi hareketini bilmiyorsunuz. O yüzden iyi niyetinizi eksik etmeyin. Duanızı eksik etmeyin. Hatim işte söyleyemedim, aklıma gelmedi kelime. Ee, ben kısık konuşuyorum. Boğazım biraz şey çünkü. Ama e, kimse şey yapmasın lütfen. Yani gidip onun işleyin, bunun işleyin, şunu şuna şöyle söyleyin, şu şöyle olsun. Bırakın baba bu davaları. Yani bunlar bunlar izleyicilerin, herkesin bir acıyı yansıttığı olay farklıdır. İnsanlar da böyle ilerletiyordur yani, anlatabildim. O yüzden ee, çok fazla bu tarz muhabbetlere girmeye gerek yok. Demek istediğim bu.